Herkese merhaba. Bugün Ankara Ulus'tayız. Atatürk heykelinin önündeyiz. Ulus'a her geldiğimizde önünden geçtiğimiz bu heykelin aslında hiç bilmediğimiz bir hikayesi var. Gelin hep beraber dinleyelim. 1926 yılında Avusturyalı heykeltıraş Henrik Krippel tarafından yapılıyor. Sarayburnu'na ilk Atatürk heykelini de o yapmıştı. Aslında heykele baktığınızda Atatürk'ün yanında iki tane Alman miğferli asker görürsünüz. Ankaralı yetkililer açılış gününden önce prova yapılması için buraya geliyor. Tabii üstü örtülü. Heykeli indirdiklerinde yanlardaki askerin Alman askeri olduğunu görüyorlar. Atatürk'ün çok kızacağını düşünüyorlar. Açılış günü geliyor. Atatürk çarşafı indiriyor. İndirdiğinde Alman askerlerini görüyor. Herkes çok kızacağını düşünürken aksine Atatürk Henrik Krippel'e yaklaşıp elini sıkıyor. Ve diyor ki, Türk askerini her zaman görmek istediğim kıyafetler içinde resmetmişsiniz diyor. Atatürk Ulus heykelinin hikayesi böyleydi. Şimdi bir sonraki durağımıza Kurtuluş Savaşı Müzesi yani 1. TBMM'ye gidelim.
Türkiye Büyük Millet Meclisi olan Kurtuluş Savaşı Müzesi'nin önündeyiz şu anda. Kurtuluş Savaşı Müzesi ilk olarak CHP Genel Merkezi olarak kullanılmaya başladı. Daha sonra hukuk mektebine çevrildi. Aradan geçen uzun yıllar sonucunda 1957 yılında müze olarak kullanılması düşüncesi geliştirildi. Bina ilk olarak 1961 yılında resmi olarak müze olmuştur.
1. Türkiye Büyük Millet Meclisi 23 Nisan 1920'de açılmıştır. Milli mücadele yönetimi için oldukça önemli bir yere sahiptir. Ankara Ulus'ta bulunan binanın çizimleri Mimar Salim Bey tarafından yapılmıştır. Müze koleksiyonu içinde Atatürk ve bazı milletvekillerine ait şahsi eşyalar, etnografik malzemeler, istiklal madalyaları, savaş araç ve gereçleri, Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun müsveddeleri, telefon ve Morse yazıcı gibi iletişim araçlarıyla yağlı boya tablolar bulunmaktadır.
Hacı Bayram Veli Camisi'ndeyiz. Hacı Bayram Veli Camisi Hicri takvime göre 831 yılında hakkında pek bir bilgiye sahip olmadığımız Mehmet Bey tarafından çizilmiştir. Cami çinilerle ve ahşap mimarisiyle süslenmiştir. 1940 yılında Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından orijinaline uygun bir şekilde restore edilmiş. 2011 yılında da tamamıyla hizmete ve ibadete açılmıştır.
Hacı Bayram Veli Camii, Bayram Sokak'ta Augustus Meydanı'nda yer alır. Taş kaideli, tuğla duvarlı, kiremit çatılı bir camidir. Planı uzunlamasına dikdörtgen olan cami, doğusunda Augustus Tapınağı duvarına, güneyde Hacı Bayram Veli Türbesi'ne dayanmıştır.
Ankara pek çok kişi tarafından binalarla çevrelendiği bir şehir olarak bilinse de Cumhuriyet öncesinden kalan sokaklardan birisi olan son durağımız Hamamönü'ndeyiz şu anda. Hamamönü adını Türk boyu olan Oğuzların Bayındır boyu beylerinden Karacabey'in yaptırdığı çifte hamamdan almıştır. O nedenle çeşitli şehir ve ülkelerden ziyaret adına gelinen bu tarihi yerin dokusu çok eskilere dayanmaktadır.
Bu tarihi semte Ankara'nın daha iyi tanıtılması ve sosyal yaşam alanı oluşturulması için 2006 yılında ufak dokunuşlar yapılmıştır. Eski ve yıkık binalar restore edilerek şehre kazandırılmıştır. Manevi yapıları da koruyan Hamamönü'nde camiler ve sosyal mekanlar günümüzde de dikkat çekmeye devam ediyor.
Hamamönü'nden sizlere veda ediyoruz.